Riemann hipotezi Alman matematikçi Riemann tarafından ortaya koyulmuş çok önemli bir matematik problemidir. Riemann hipotezi şu an matematikte en önemli ve en zor problemlerden birisidir. İspatı hala yapılamamıştır. Bu problem matematikte o kadar önemlidir ki milenyum problemi olarak sınıflandırılmıştır. Şöyle düşünün, Fermat'ın son teoremi bile bir milenyum problemi değildir. Burada hipotezin ana mantığını ele alacağız. Öncelikle bu hipotezi anlayabilmemiz için özel bir koordinat sistemine ihtiyacımız var. Bu koordinat sisteminde yatay ekseni reel eksen, dikey ekseni sanal eksen veya imajiner eksen olarak adlandırıyoruz. Bu şekilde elde ettiğimiz bu koordinat sistemi karmaşık düzlem olarak adlandırılır. Şimdi reel eksen üzerindeki bir noktasından ve bir bölü iki noktasından doğrular çizelim. bir bölü iki noktası üzerinden çizilen bu doğru kritik doğru olarak adlandırılır ve Riemann hipotezinde çok önemlidir. Riemann hipotezi bu karmaşık düzlemin belirli bir bölgesiyle ilgilidir. sıfır ile bir arasındaki bölge. Koordinat sisteminde bu bölgenin dışında kalan kısım, yani koordinat sisteminin diğer bölgeleri Riemann hipotezini ilgilendirmiyor. Riemann hipotezi sadece sıfır ile bir arasındaki bu bölge ve kritik doğru ile ilgilidir. Riemann özel bir fonksiyon tanımlamış. Bu fonksiyonun adı Riemann zeta fonksiyonu. Bu fonksiyonun değişkeni olan s bir karmaşık sayıdır. Riemann diyor ki sıfır ile bir arasındaki bu bölgede bu fonksiyonu sıfır yapan, bu fonksiyonu sıfıra eşitleyen bütün s değerleri, bütün s noktaları kritik doğru üzerinde bulunur. Fakat Riemann bunu ispatlayamamış. Bugüne kadar diğer matematikçiler de bunu ispatlayamamış ya da çürütememiş. Yani Riemann hipotezi şu soruya yanıt arar. sıfır ile bir arasındaki bu bölgede bu fonksiyonu sıfır yapan bütün s değerleri, bütün s noktaları kritik doğru üzerinde midir?
İşte bu problem Riemann hipotezi olarak bilinir. Bu soru bir milyon dolarlık sorudur. Bu soruyu yanıtlayabilene bir milyon dolar ödül teklif edilmiştir. Eğer Riemann'ın dediği gibi bu bölgede bu fonksiyonu sıfır yapan bütün değerlerin kritik doğru üzerinde olduğunu ispatlayabilirseniz tebrikler. Adınızı matematik tarihine altın harflerle yazdırdınız. Matematiğin Nobel'i olarak bilinen Abel ödülünü ve bir milyon dolarlık para ödülünü kazandınız. Eğer bu hipotezi çürütebilirseniz, yani bu bölgede bu fonksiyonu sıfır yapan fakat kritik doğru üzerinde olmayan bir tane bile S değeri, S noktası bulabilirseniz tebrikler. Yine adınızı matematik tarihine altın harflerle yazdırdınız. Matematiğin Nobel'i olarak bilinen Abel ödülünü ve bir milyon dolarlık para ödülünü kazandınız. Bu fonksiyonun değeri genellikle bilgisayarlar ile hesaplanır. Şu ana kadar bilgisayarlarla yapılan hesaplamalarda fonksiyonu sıfır yapan değerler kritik doğru üzerinde bulunmuştur. Ancak ortada tam bir ispat yoktur. Şu ana kadar fonksiyonu sıfır yapan ve kritik doğru üzerinde olmayan herhangi bir değer bulunamamıştır. Bu fonksiyonu sıfır yapan ve kritik doğru üzerinde olmayan bir tane bile değer bulunursa hipotez çürütülmüş olacak. Şunu belirtelim, bu bölge dışında bu fonksiyonu sıfır yapan değerler var. Negatif çift tam sayılar bu fonksiyonu sıfır yapar. Fakat Riemann hipotezi sıfır ile bir arasındaki bu bölge ve kritik doğru ile ilgilidir. Karmaşık düzlemin diğer bölgeleri bizi ilgilendirmiyor. Riemann hipotezinin çözümü matematikte çok önemlidir. Çünkü Riemann hipotezi asal sayıların dağılımı ile yakından ilişkilidir. Asal sayılar bir ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük sayılardır. Örneğin iki, üç, beş, yedi sayıları asal sayılardır. Çünkü bu sayıları bölen pozitif tam sayılar bir ve sayının kendisidir. Asal sayıların yaklaşık dağılımı asal sayı teoremi ile verilir. Ancak bu bağıntı yaklaşık bir tahmindir ve hata payı içerir. Eğer Riemann hipotezi çözülebilirse asal sayıların dağılımları neredeyse kesin bir şekilde hesaplanabilecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.